Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere bir zamanlar benim de sahip olmaktan çok mutlu olduğum Toyota Corolla Hybrid hakkında inceleme yapacağız. Onlara bakacağız. Sizlere 4 tane çok güzel ilan hazırladım. Bunlardan birisi çok şüpheli, diğer üçü ise tamamen fiyat performans ilanları, araçları. Bakacağız, inceleyeceğiz, nelere dikkat etmemiz gerekir, İçerisinde ilanların tuzaklar mı var, şaşırtan detayları hep beraber göreceğiz. Gelin ilanlara geçmeden önce Toyota Corolla hakkında sıfır fiyatına da bakalım, bilgimizi alalım. Ona göre değerlendiririz. Şu an Dream EGVT modeli 1.890.000 lira olarak gözüküyor. En full paketi bizim de ilanlarımızda var. Passion X Pack paketi ise 2.155.000 lira. Bakalım, değerlendirelim. İşte 2023-2021 modelleri var. İlanlarda bakalım, sizler de fikirlerinizi söyleyin. Alınır mı, alınmaz mı, değerlendirilir mi, değerlendirilmez mi? Hadi bakalım ilanlara geçelim. İlanlara geçmeden önce hemen şöyle kısa bir hatırlatma yapalım. Araba hakkında 1.8 motor olduğunu biliyoruz ve bundan dolayı da MTV'si biraz yüksek gelebiliyor. Ona dikkat edelim, onu bilelim alırken. Yakıt ortalaması ise ortalama neydi? 4.5'tu 100 kilometrede. Ama bu şehir içinde biraz düşüyor. 3.1'e kadar düşüyor. Hatta ben Facebook gruplarında 2.8, 2.5'te gittim diyenleri, fotoğrafları atanları gördüm. Ne kadar doğru bilmiyorum ama bunlar şehirler arası bir tık daha yüksek oluyor. Diğer benzinli dizel arabalara göre bunlar normalde şehirler arası çok az yakarken bunlar şehirler arasında da 4-5 arası gidebiliyor. Ortalamada o civarlar olabiliyor. Artı bagajı diğer sedanlara göre bir tık düşüktür. 471 litre olması lazım. 0-100'ü 11 saniye, bunu bilmeniz lazım. Atmosferik olduğu için turbolu bir araç değil. Atmosferik olduğu için biraz hantal kalıyor. Şehir içinde zaten bu hızlanma çok önemli değil. Ama şehirler arasında sollama yaptığınız zaman arabadan gürültü gelebiliyor ve yalıtımı da normal bir Japon arabası gibi, uzak doğu arabası gibi yalıtımı çok iyi olmuyor bunların. Ama ekstradan yalıtım yaptırılabiliyor bu arabalara. Ben araba aldığımda 30 bin 40 bin arası değişiyordu ama şu an yine artmış olabilir. Donanım paketleri arasında 3 tane paketi var demiştik. Dream, Flame ve Passion paket. Bunların da X-Pack'leri, sunrooflu versiyonları olabiliyor. Dream'de LED farlar, gündüz LED farlar, geri görüş kamerası oluyor. Flame'de ise tekler geldiği zaman sunroof, kör nokta uyarı sistemi, kablosuz şarj gibi ekstralar ve işte jantların 20 inçe kadar çıkması gibi şeyleri, jantları boyutlu çıkabiliyor. Alırken nelere dikkat etmeliyiz onu da söyleyeyim hızlıca. Hibrit batarya kontrolü önemli. Bu önemli oluyor hibrit batarya kontrolü.
Ve yetkili serviste eğer bakımları yapıldıysa bu da iyi olur. Çünkü hibrit olduğu için biraz dikkat edilmesi gereken bir motor. Ve lastik patlama kiti var. Bunda stepne yok. Buna hazır olun. Normal bir stepne beklemeyin. Evet, abone olmayı da, beğenmeyi de, yorum yapmayı da unutmazsanız çok sevinirim. Çünkü kanalı büyütmek istiyorum. Sizlere daha fazla yardımcı olmak için bu çalışmaları yapıyorum. Evet, hemen ilanlara geçelim. Hatasız boyasız sitenin en uygunu demiş. Passion X Pack modeli 130.000 kilometrede 2021 model. Hatasız boyası olduğunu zaten söylemiş. Aracın en full aracıdır. Doğru. Özel içi 5 tam bakımlıdır. Şehir içi yakıt derdi yok demiş. Büromuz olarak iyi araştırma yapılıp tüm araçlarımız sitenin en uygun ilanla paylaşılmaktadır demiş. Evet, gayet uygun yazmış Flame X Pack'e göre. Tüm araçlarımıza 1 yıl 79 12 ay kefilsiz kredi vermiş. Özellikler 5 ön göğüs konsol demiş ve özellikleri tek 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 yazmış. Bakıyoruz. Evet. Güzel bir renk. Arkalarda sıkıntı yok. Lastikler güzel. Parlak duruyor. Temizlikleri yapılmış. Önde şuralarda biraz sürtmesi var. Hemen söyleyelim. Önemli değil o kadarı. Araç yandan güzel. Yandan çizikleri yok gözüküyor fotoğraflarda. İçe bakalım. Hemen koltuklar, elektrikli şeyler. Buradan perdesini gördük. Buradan farların gösteriliyor. Bej renk. Burası güzel. Evet, bakalım izi var mı? Yok. Şöyle büyütelim. Yanıklar. Evet, gayet temiz duruyor. Koltuklarda da görüyorsunuz ki bej desenleri var. Bagaj temiz. Şuradan daha ayrıntılı göreceğiz. Bakalım. Evet, küçük çizikler var ama o kadarı olur. Bir yanık, bir çizik göremedim şu an. Şarj aletinden, temassız şarjdan bahsetmiş. Sunroof'unu görebiliyoruz. Head display. Just kendini söylüyor. Bir de videosu varmış. Bakalım videosu nasıl. Arka taraftan da şöyle videosunu yapmış. Güzel. Çıkalım. Evet, gayet güzel. Alınır mı? Alınır. Biraz da pazarlık yapılırsa daha da uygun fiyata belki düşebilir fiyat. 2021 model olması, kilometresi nispeten diğerlerine göre uygun fiyata göre düşük olması bu arabayı ön plana alıyor. Evet, yeni bir ilana geçiyoruz. 2020 model hibrit otomatik 140 binde İmam'dan temiz sorunsuz 1.8 hibrit demiş. Ramazan olduğu için imamımız bize yalan söyleyeceğini düşünmüyoruz. Hemen şöyle fotoğraflara bakalım. Karda güzel bir fotoğraf atmış. Bu etiket sonradan herhalde bir etiket yapıştırılmış. Bildiğim kadarıyla Toyota'nın bir şeyi değil. Jantlar güzel. Remix pek jantları.
Çok cooldu. Jantlar rengi güzel. Gri, açık gri. İçi temiz. Temizliğinden şüphe etmeyiz. Hemen bakalım. 140 binde kilometresi güzel. Beykoz'da, Soğukkuyu'da. Full artı full demiş. Şimdi bir kere full artı full değil. Çünkü neydi full paketimiz? Passion X-Pack bizim full paketimizdi. Full artı full değil. Şarjdan, temassız şarjdan şerit takibine kadar sunroof dahil sorunsuz, sıkıntısız hibrit demiş. Şase podyelerde kesinlikle işlem yoktur. Hasar kısmı da benden önce olup serviste yapılmış demiş. Ekspertiz aşağıda işaret. Oo, aşağıda işaretli bir senedir biniyorum. Saniyedir unuttum. Alan sıkıntısız binen araç başında şeyi vardır demiş. Pazarlığı vardır demiş. Bakıyoruz değişen lokal boyalar var. Boyalı parçalar var. Yani fiyatına göre arkadaşlar uygun. Yani eğer airbaglerinde bir işlem yoksa şase podye kesinlikle işlem yok demiş ama airbag hakkında bilgi vermemiş. 985 bin değeri. Yani uygun. Biraz da pazarlık yapılsa abartmamak kaydıyla 900 bin civarına 2021, 2020 model sedan hibrit otomatik 140 binde alıyorsun. Ekspertizi de eğer varsa. Bir diğer ilan 1 milyon 20 bin TL ilk elden kazasız boyasız servis bakımlı hasar kayıtsız acil. Yani bu 1 milyon 20 bin gerçekten güzel fiyat. 13 Mart demiş. Araç fotoğraflarına bakalım. Rengi güzel, içerisi temiz gözüküyor. Gayet temiz. İçeri yanlarına bakıyorum şu an. Bir çiziktir. Çizik dahi yok. Kapılar, arka kapı fotoğraflarda güzel çekilmiş. Bagajı tertemiz. Araç İstanbul plaka. Sadece sağ tarafta çizikler var. Hiç önemli değil. Hiç önemli değil. Gayet güzel. Ama bu arabanın sunroof'u yok. Şöyle baktığımızda dikkatimi çekti. Sunroof yok. Yok, sunroof yok. Hani Flame X Pack olamaz. İlan yanlış girilmiş olabilir.
2021 150 binde Flame X Pack demiş. Herhalde aciliyetten, acil olduğu için hemen hızlıca geleyim derken Flame X Pack olarak girdi. Açıklamalara bakalım. Özel lansman renk 2022 trafik çıkışlı olup tüm periyodik bakımları, lastikleri ve muayenesi aküsü sıfırdır. Araç servis bakımlı olup bakım servis kitapçıkları, yedek anahtarı mevcuttur. Herhangi bir kaza, boya, değişen, çalışmayan bir aksam yoktur. Sıfır ayarındadır. Sıfır ayarında garaj aracıdır. Araç içerisinde dışında herhangi bir ezik, çizik, deformasyon olmuyor. İçi dışı pırıl, ilk elden sigara içmemiş, sıfır ayarında temiz aile aracı. Yeni sahibine hayırlı olsun demiş. Yani bu fiyata bu araba hani Flame X-Pack'siz Flame olabilir belki. Ama jantlar da öyle değil. Şeyi var mı ona bakalım hemen. Görebileceği, anlayabileceğimiz şeklinde yok. Şarj şöyle büyütelim. Var gibi de duruyor. Evet, jantlar Dream. Yani büyük ihtimal Dream pakette olabilir. Yani bu araba bu fiyata alınır mı? Alınır yani. Evet, bir diğer ilana geçelim. Şimdi daha da düşük fiyatlı araçlardan bir tanesini söyleyeceğim. Bu Hybrid Dream. İlk paket, yani boş paket. Acil demiş, son fiyat demiş, sedan demiş, otomatik demiş. Yani fotoğraflarına bakalım. Fotoğraflarda görebileceğimiz bir şey var mı? Bakalım, bu bej renk burası güzel. Jantlar güzel. Temiz. Bakıyorum, bir pislik gözükmüyor. Tavanda bir göçüktür, izdir gözükmüyor. Yine hibrit modeli tesbihimiz burada. Tesbih olunca artı bir 5 beygir araba resmen koyuyor. Takas var demiş. Araç kilometresi 137.000 2021 modele göre fena değil. Bu arabalara göre. Çünkü bu arabaları alan insanlar genellikle yol yapan, şehir içi gezen insanlar olabiliyor. İşte şirketi olur, mühendis olur, sürekli emlakçı olur. Sürekli bu arabalarla git gel yaptığı için bu arabalar çok fazla kullanılıyor zaten. Milyona giden, daha da fazla giden Amerika'da, Asya'da araçlar var. Bunları YouTube'da izleyebilirsiniz. Uzun yolda yapılmış, uzun ömürlüdür, doğru. Hibrit olduğundan kendi kendine şarj etmekte, yakıtı düşük demiş. Ön tampon değişmiş, plastik aksamı değişmiş, bu sıkıntı yok. Solda boya var. Sağ arkada da lokal boya var. Yani 975 bine son fiyat demiş. Yani yine bir araç başında pazarlık var mıdır bilmiyorum ama araç bana uygun geldi. Alınır mı? Bence alınır. İlanlarımız burada bitti. Sizler için güzel olduğunu düşündüğüm, değişik olduğunu düşündüğüm ilanlar gösterdim. Abone olursanız, beğenirseniz ve diğer videolarda neler beklediğinizi yorumlara yazarsanız sevinirim. Kendinize iyi bakın.